Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere motorumuza ışıklandırma yaptım. Çakar taktırdım yani. Çakar olur, stop lambaları vesaire, bu tür şeyler olur. Bunların yapılışını biraz sonra size göstereceğim. Olur da takıldığınız bir yer olursa bana söylersiniz. Yani yoruma yazarsınız. Ben size elimden geldiğince bilgilendirme sağlayacağım. İyi seyirler. Gördüğünüz bu parçaların hepsini Trendyol'dan aldım ben. Parmak ledler, şu şekilde böyle küçük lambalar. Arkası kırmızı, önü beyaz. Bir de bir tane şey aldım ben. Şu gördüğünüz beyni aldım, kumandalı. Parmak ledleri ben beyaz kullanmayı tercih ettim. Bunları kırmızı mavi şeklinde de yapabilirsiniz. O sizin zevkinize göre değişir. Arka tarafa da iki tane yapacağım. Ledlerimizin montajının hepsi bitti. Şimdi kısaca özetleyeyim size. Üst tarafa koyduğum sağlı sollu iki tane kırmızı lambayı motosikletin arka stop lambasına bağladım. Bakın şimdi göstereceğim size. Şuradaki ve şuradaki lambaların bu beyaz lambalardan bağımsızdır. Bu iki lambayı tek kablo yaptım. Şuradaki kırmızı lambaya bağladım. Kontağı açtığımızda, ışıkları yaktığımda onlar da beraberinde yanmaktadır. Şimdi bu gördüğünüz beyaz lambayla bunun hattı ayrı bakın. Artı eksisini öne kadar götürdüm ayrı ve bununkini de ayrı yaptım. Artı ve eksisini öne kadar götürdüm. Şimdi göstereceğim. Bakın kablolarımız orada burada toplanıyor. Bakın dört tane var. Her iki tane kablomuz bir lambaya aittir.
Aynalara taktığımız parmak ledlerini de kablolarını çektim. Ön tarafa kadar götürdüm. Yani buraya kadar. Bunlar da aynı şekilde. Sadece bu koruma demirindeki parmak ledleri arka taraftan gelen dört tane kablomuz vardı ya. Ora, buradan bakın şu kısımdan bağladım birbirine. Sağdaki parmak ledimiz üsttekine bağlı. Soldaki parmak ledimiz aşağıdakine bağlıdır. Şimdi bu beynimiz bakın on iki volt girişli, on iki volt otomatik yani kumanda çıkışlıdır. Bakın bunları bağlantısını yapıyoruz. İki çıkışlı dedik değil mi? Yani dört tane kablo çıkışımız var. Arkadan dört tane kablo gelişimiz vardı. Ona göre ayarlarsınız siz. Artı ucu artı ucuna. Zaten kırmızı ve siyah. Kırmızı artı ucumuzdur. Siyah eksi ucumuzdur. Ona göre ayarlamasını yaparsınız. Kabloları yani ledlerimiz var ya hani sağa ve sola bağladım ya. İki tane mesela bir tanesini sağ aynaya, bir tanesini sol aynaya, bir tanesini koruma demirinin sağına. Onları çapraz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Mesela sağ üstlen sol altı bağlayacaksınız. Sol üstlen sağ altı bağlayacaksınız. Dört tane çıkışımız vardı ya hani, yani iki tane toplamda. Beyinden çıkan iki tane çıkışımız var. İki ampul yakacak kadar bağlantımız var. Çaprazlama yapacaksınız ki beyni çalıştırdığınız esnada biraz sonra göreceksiniz. Bu kısmı unutmayın. Size hatırlatacağım burayı. Bastığınızda çapraz selektör yapacak. Çapraz yanıp çapraz sönecek. Çapraz sönüp çapraz yanacaktır. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi on iki voltluk bir tane aküm var. Motor aküsü. Onu bağlayacağım. Bir güzel testini yapacağım. Sizlere de göstereceğim. Gördüğünüz üzere bu şekilde çalışıyor. Işıkları kapatayım. Bakın çapraz. Çapraz konusu işte bu yani. Ki zaten beyinde on iki tane modu var arkadaşlar. İstediğiniz modda yakabilirsiniz. Şimdi kontağa bağlı on iki volt akü çıkışını bulacağım. Kontağa bağlı olacak. Beynin artı ve eksi uçlarını onlara bağladım. Bağladıktan sonra bir güzel bantlıyorum hepsini.
En son bantladıktan sonra beyni ön farın arkasına koyuyorum. Farımızı yerleştirip vidalarını bağlıyorum. Gördüğünüz üzere motorumuz bu şekilde oldu. Son hali. on iki tane modumuz var beyinde. İstediğiniz şekilde yakabilirsiniz. Bakın hepsi beraber yanabilir veya çapraz şekilde yanabilir veya daha yavaş. Ne bileyim, çok farklı farklı modları var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu tür videolar ilginizi çekiyorsa YouTube hesabımı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.